Mersi.
Afiyet olsun. Yani ben şaşırdım seni bir anda öyle karşımda görünce.
Sen hala benim yaptıklarıma şaşırıyor musun?
O da doğru. Çoktan alışmış olmam lazımdı.
Ee? Niye arıyordun beni?
Yo, aramıyordum. Öyle bir şey yok.
Aramıyordun yani. Alev, haber kanalını yönetiyorum. Biri beni ararsa haberi bana gelir.
Ya tamam, bir bakındım da.
Evet, niyeymiş?
Ya ben seni rüyamda gördüm. Tamam mı? Sonra rüyamda görünce aklıma düştün. Bir bakayım dedim neredesin, ne yapıyorsun diye yani. O, o kadar.
Vay be, bana da bak. Ulan ne adamım ben ya? Bu aralar beni rüyasında gören görene. İnanılmaz bir şey ya.
O ne demek ya?
Şimdi şöyle, bir eksin bir diğer eksle tekrar görüşmek için dünya çapında söylediği klişe bir yalandır bu. Yani ben şahsen senin kadar zeki, iyi eğitimli, aurası yüksek, enerjik bir hanımefendinin çok daha usturuplu bir yalanla gelmesini beklerdim.
Ne yalan söyleyeceğim oğlum ben sana?
Şimdi şöyle, ben işimde her gün profesyonel yalancılarla uğraşıyorum. Zaman kaybetmeyelim, ondan diyorum yani.
Okey. Kadının biri bana taktı.
Enteresan sebep?
Manyak. Manyak. Kocasını kıskandı benden. Sevgilisi zannetti. <laughs> Halbuki ben ne yapayım onun kocasını?
Adam yakışıklı mı?
Rüzgar saçmalama.
Kızım ne var soruyorum, gönül bu.
Değil. Ama zaten konu adam da değil.
Ha sen kadına taktın.
Kadın bana taktı. Ben ne takacağım ona?
Hoca sana taktı. Tamam, devam.
Ben de bunlara ben evleniyorum dedim.
Ne dedin?
Laf da ağızdan çıktı bir kere.
Ha bu insanlar seni hiç tanımıyor. Çok iyi hikaye. Aa. <laughs> Koca adayın?
Evet sensin. Ve bunu annem de duydu.
Ha o zaman sen Sönmez ablayı al bir check-up'a götür. En aşağı üç tane damarı patlamıştır onun.
Ya sorma. Zaten bunu söylediğimden beri aramız limoni. Kıvılcım'a da anlattım. Yani gerçekten konuyu bırakmıyorlar. Sürekli tepemdeler, sorup duruyorlar. O yüzden ben de dedim ki belki bir yerlerde karşılaşırız.
Bana evlenme teklif et.
Rüzgar.
Bana evlenme teklif et.
Rüzgar gerçek değil. Yani anneme gözükeceğiz alt tarafı bir iki kere.
Ya sen beni unutama, herkese nişanlım diye yuttur. Ömrümde duyduğum en iyi hikaye. Bak daha iyisini duymadım. Sana yemin ediyorum daha iyisi yok yani.
Sen çok eğleniyorsun değil mi şu an?
Aşırı öyle böyle değil.
Rüzgar yerinde mi?
Çıktı efendim.
Aa, bu saatte. Ay bir sorun mu var?
Sanmıyorum Helin Hanım ama bir bilgim yok.
Tamam tamam canım, ben onu ararım.
A- Aç telefonunu ya, konuş rahat rahat.
Mühim değil, sonra bakarım.
Ee, cevap vermedin, bir şey demedin.
Vallahi arabanın aynasına eşarbı yan bağlayacağım. Davul zurnayı alacağım, geleceğim seni isteyeceğim.
Rüzgar ben şaka yapmıyorum.
Benim şaka yapar bir halim var mı şu anda?
Şimdiden pişman oldum.
Ama bak her şey geleneklere uygun olacak. O sarhoş olan küçük enişteden tut, bütün takılara, kınalara, bilmem nelere. Hatta böyle bak yüz liralardan böyle çelenk yapacağız. Kıra kıra gezeceğiz ortalıkta, tamam mı?
Bir insan hiç mi değişmez ya?
Değişmediğim için benimle evlenmek istiyorsun, unutma.
Yani gerçekten pişman oldum sana sordum işte yalan böyle bir şey.
Ya tamam kızım, niye bu kadar stres yapıyorsun? Hallederiz yani. Ne, ne var yani? Eğleniriz de hem de. Benim de işim stresli bir yandan. Bana da eğlence olur.
Tamam zaten iki anneme gözükeceğiz o kadar.
Tamam. Sonra da anlaşamadık, ayrıldık falan diyeceğiz herhalde, değil mi?
O en kolayı. Biz seninle zaten elli kere anlaşamadık, elli kere ayrıldık, elli kere barıştık, sonra bir daha ayrıldık.
Nereden biliyorsun? Belki bu sefer hakikaten bir bakmışsın evlenmişiz. Ben işi bırakmışım, evimin erkeği olmuşum. Sen bana bakıyorsun.
Adam hala eğlence peşinde ya.
Eğleneceğiz tabii. Başka ne yapacağız? Özlemişim seni.
Ben de.
Doğru mu söylüyorsun?
Ya Rüzgar.
Basit bir soru.
Oo Rüzgar Bey, bizim yemek işi yattı anlaşılan.
Maalesef ya bugün çok işim var. Başka zaman yaparız.
Hı, gün içinde yok olursa işin olur tabii.
Fadıl takipte mi?
Canım benim, hani sen gün içinde pek kanaldan çıkmazsın ya. O yüzden sordum. Söyle neredeydin?
İşim vardı.
Yine ki sen bir takılmalara başladık ya.
Hiç alakası yok. Gerçekten işim vardı.
Tamam, ne işin vardı?
Bir arkadaşımla buluştum.
Kim? Ben tanıyor muyum?
Tanımıyorsun. Çok eski bir arkadaşım. Benden bir ricada bulundu. Ben de kıramadım.
İyi, belki beni de tanıştırırsın bir gün.
Tanıştırırım tabii. Niye tanıştırmayayım ya?
İyi. Rüzgar. Ya bu Demet işi ne oldu? Ne zaman göndereceksin?
Pelin ben sana bir söz vermedim. Zamanı var, bekle dedim. Dillendirme.
Ya deli misin? Kimseye söyler miyim? Seni bekleyeyim mi? Çıkayım mı?
Çıksan çok işim var. Görüşürüz.